Türkiye'de tenis sporunun geleceği İzmir'de masaya yatırıldı. Küçük Kulüp Derneği'nin davetlisi olarak kente gelen Türkiye Tenis Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Osman Tural, yazılı ve görsel medya temsilcileriyle buluştu. Ege Haber'e önemli açıklamalar yapan Tural, Türkiye'de tenisin hak ettiği noktada olmadığını söyledi. Tenis deyince akla gelen ikinci kent olan İzmir için İzmir Cup'ın çok önemli olduğunu söyleyen Tural, kenti yönetenlere mesaj gönderdi.
Sayın Osman Tural Başkanımız Türk tenisi için büyük bir şanstır. Kendisinin başlattığı dev yatırımlar, atılımlar ve dev projeleri kimse görmezden gelemez ve gelmemelidir. Sayın Başkan ve değerli ekibi Türk tenisini çağ atlatmak adına var gücüyle çalışmakta.
Küçük Kulüp Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Emre Sarıgedik'in ev sahipliğinde gerçekleşen toplantıya Divan Kurulu Başkanı Kemal Çolakoğlu, dernek üyeleri, Türkiye Tenis Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Osman Tural'la yazılı ve görsel medya temsilcileri katıldı.
Ama tenisin yaygınlaşması adına hep birlikte kulüplerimizde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
İzmir ve Türkiye tenisinin geleceğinin mercek altına alındığı toplantı sonrası Ege Haber'e konuşan Türkiye Tenis Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Osman Tural, tenisin hak ettiği noktada olmadığını söyledi.
Türkiye'de genel anlamda spor olarak algı bakıldığında futbol, basketbol, biraz da voleybol var. İşte bu algının ortaklaşa ortadan kaldırılması gereken bir çalışma gerekiyor. Tenisin zengin sporu olarak algılanıyor olmasının en önemli nedeni tenisin Türkiye'de yalnızca ve yalnızca kulüplerde oynanıyor olması. Evet. Biz federasyon olarak tüm belediye başkanlarımıza ve valilerimize bir yazı yazdık. Dedik ki bundan sonra yapacak olduğunuz spor alanlarının içerisinde lütfen birer tane de tenis kortu yapın. Dönüşüm şu, tenis oynayan yok ki. Siz bir yapın. Mutlaka oynayanlar çıkacaktır.
Tenisin patronu Tural, İzmir Cup'ın kent için önemine değinerek yerel yönetimlere seslendi.
Ne yazık ki İzmir Cup'ın yapılmasında her şey federasyondan bekleniyor. Yani tüm masraflar, sponsora bulunması dahil. Ve biz bunu federasyon olarak üstleniyoruz. Ama bir ilin ismiyle anılan bir turnuva varsa o ilin yerel idarecileri başta olmak üzere tenisle ilgilenen veya sporla ilgilenen veya ilgilenmeyen İzmirli herkesin olaya sahip çıkması lazım. Burada yapılması gereken şey karşılıklı empati yoluyla herkesin katkısını ortaya koyması ve İzmir Cup'ı çok güzel bir değer haline getirmesi gerekiyor. Yine tabii.
Efendim Ayşe Kadın Fasulye.